Arkadaşlar, bu dersimizde çokgen nedir, düzgün çokgen nedir, üçgen nedir, üçgen çeşitleri nelerdir konularını öğreneceğiz. Çokgen nedir? Doğru parçaları ile oluşturulan şekillere çokgen diyoruz. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. İki doğru parçasının uç noktalarının çakışmasıyla köşe meydana gelir. Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasına da köşegen deriz. Şimdi ekranda kenarları birbirinden farklı 3 tane çokgen görüyoruz. İlk şeklimize baktığımızda 3 kenarı olduğu için üçgen şeklinde ifade ediyoruz. İkinci şeklimizde 4 kenarı olduğu için dörtgen ve üçüncü şeklimizde 8 kenarı olduğu için sekizgen şeklinde isimlendiriyoruz. Düzgün çokgen nedir? Bütün kenarları ve açıları birbirine eş olan çokgenlerdir. Düzgün üçgen, düzgün dörtgen, düzgün beşgen, düzgün altıgen şeklinde ifade edebiliriz. Düzgün üçgenlere özel olarak eşkenar üçgen, düzgün dörtgenlere de özel olarak kare şeklinde ifade edebiliriz. Bilgi. Şekildeki ABCDE beşgenini kenarları, köşeleri ve iç açıları sembollerle tablodaki gibi gösterilmektedir. Şeklimizi incelediğimizde ABCD şekli bir beşgen. Beşgenin köşelerini görüyoruz. Dış bölgesini, iç bölgesini, köşegenini, iç açısını görüyoruz. Şimdi kenarlarına bakalım tabloda. AB kenar, BC kenar, CD kenar, DE kenar, EA kenar. Köşelerine baktığımızda A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi, E köşesi. İç açılarına baktığımızda da BAE, AED, EDC, DCB, CBA şeklinde gösteriyoruz. Üçgen nedir? Üçgenin temel elemanlarına bakalım. Köşe, kenar ve açı. Şeklimize baktığımızda ABC noktaları üçgenin köşe noktalarıdır. Üçgenin köşegeni yoktur. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. AB, BC ve AC üçgenin kenarlarıdır. Üçgen çeşitleri nelerdir? Üçgen ikiye ayrılıyor. Açılarına göre üçgenler, dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen. Kenarlarına göre üçgenlerde ise eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen, çeşitkenar üçgen.
Sevgili çocuklar, şimdi de açılarına göre üçgenlerle ilgili bazı bilgileri hep birlikte inceleyelim. Bir açısı dik açı olan üçgene dik açılı üçgen denir. Bütün açıları dar açı olan üçgen, dar açılı üçgen olarak adlandırılır. Bir açısı geniş açı olan üçgen, geniş açılı üçgen olarak isimlendirilir. Sevgili çocuklar, şimdi de kenarlarına göre üçgenlerin bazı özelliklerini hep birlikte inceleyelim. Üç kenar uzunluğu farklı olan üçgen, çeşitkenar üçgendir. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgen, ikizkenar üçgendir. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgen, eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin tüm açıları birbirine eşittir ve her bir açısı 60 derecedir. Örnek 1. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi çokgen değildir? Şekil 1 dikdörtgen, şekil 2 elips, şekil 3 üçgen ve şekil 4 doğru parçalarından oluşan altı kenarlı bir çokgen. O halde cevaba baktığımızda cevabımız şekil 2'dir. Çünkü şekil 2'deki elips şeklindeki şeklimiz doğru parçalarından oluşmamıştır. Dolayısıyla çokgen değildir. Örnek 2. Şekilde üçgenlerden oluşan bir süsleme modeli verilmiştir. Buna göre bu modeldeki hangi renkli üçgen geniş açılı üçgen olabilir? Şeklimizi incelediğimizde cevabımız C şıkkıdır. Kahverengili üçgen geniş açılı bir üçgendir. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde çokgen nedir? Düzgün çokgen nedir? Üçgen nedir? Üçgen çeşitleri nelerdir? Konularını öğrenmiş olduk. Bir başka matematik dersinde görüşmek üzere, hoşça kalın.